Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber diyeceksiniz bu hesap ne? Nereden geldi? Nasıl geldi? Bunu demeyeceğinize eminim ama. <laughs> Ben yeni bir hesap buldum. Benim kuzenim vardı. Onunla işte yeni bir hesap aldım. İşte kullanmıyormuş. İşte eskiyecek işte falan yap falan dedi. Hesabı tanıtmak için geldim. Hesabıma gelip profilinden başladım. Hesap 61 seviye. Mal, bal gibi hesap bence bana göre. Yani benim önceki şeyim. Klanın ismini değiştirdim. Ayberk Miraç yaptım. Kendi ismimi yaptım çünkü. En yüksek kademesi Taç. Taç 5. Çünkü çok oynanmamış hesap. Başka hesaplarda oynandı. İstatistikleri 2.8 bayağı iyi. Çünkü bu hesap önceden 4 parmakla oynanıyordu. Ondan dolayı bayağı iyi oynanıyordu. Yani kuzenimde bayağı vs atmıştım var. İşte bunu zaten biliyorsunuz. Başarımlarda işte 8 tane 7 tane destansı var. Gayet iyi başarımı var. Üstün başarısı var. İşte eski toprak var. Öyle gayet güzel şeyler var. Burada başarılar, üstün başarı. İşte şöyle falan. Onlar var işte. Liyakati 100. Bağlantıları hiç yok yani. Hiç kimse daha bağlantı kurmamış. Hesabın ilk önce böyle hemen elinde 4 tane destanslarını karıştırıyor. Burasının karakter skinleri siz bunları biliyorsunuzdur. Bunlar hep sezon kıyafetleri. Bayağı iyi sezon açılmış. 18 sezon, 18 sezon, 19 var. 17, 17, 18, 18, 19. Bunu zaten herkes biliyor. 6. sezon böyle şey var. Nasıl böyle tavşan kıyafeti. Bu var. Bir de işte şey var, gayet iyi kombin yapılacak. Bunu zaten herkes biliyor. Bu var, bu var. 17. sezon, 18, 19, 19, 17 zaten bu herkes şey olarak geliyor. Böyle hesabın aşağıdaki çok bir önemi yok. Yani herkes olan kıyafettir. Bu da bak güzel. Bunu bende de var dedim. Hesaplanmıştım. İşte gayet güzel kıyafetler var burada. Herkes bu. Ondan sonra gidelim. Kasklar böyle. Çok kaskı yok.
Evet.
Gayet iyi ama yine de. Bak. Bu ben çok sevdim. Bu saç şekli çok güzel.
Ya.
Bunu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bu gayet güzel. Bunlar güzel. Böyle işte kaskları var. Gayet güzel. İyi kombinler yapılacak. Sonra gözlüklerde çok şey yok. Klasik. Maskede iki sezon maskesi alınacakmış. Çok az kalmış. Yeni sezon hesabı çünkü. Bak kombinler güzel bak. Bu. Pusucu üstü. <laughs> Kova ceketi bu çok güzel. Bu var. Kovboy gömleği var.
Efendim? Koydum.
Kovboy gömleği var işte. Çıktım. <laughs> Kovboy gömleği var. Başka ne var? Böyle garip hip hop ceketi var. Amansız tavşan üstü var. Taş üstündeki adam ben her zaman Atatürk'e benzetiyorum niyeyse. Bak bu güzel. Kışman odası üstü. Onu da biliyoruz. Ama benim mesela aslında en beğendiğim şey bu. Bak. Mükemmel kombin yapılıyor. Valla. Çantaları biliyorsunuz. Çok bir şey yok. Yani herkes olanlardan neredeyse. Süslemeler bu var. Bak Firavun süslemesi var. Bu nasıl mı kazanır ben onu bilmiyorum işte. Firavun süslemesi nasıl gelmiş ben onu anlamadım. Ben de bugün onu gördüm. <laughs> Şaşırdım ben. Pantolon işte sayı şey var. İşte sezon taktik 6 var. Yine aynısı var. Klasik var. Gayet altta da iyi. Mavi şey var. Ayakkabı zaten gayet iyi. Silahlara geçelim. Silahlara çok şey yok. En başta başlıyoruz. AKM'de iki tane var böyle. M16'da bir tane var. Scale'de bir tane. M4'te herkeste olan. Buzluğa çıkarılmış. Groza'da bir tane var. AUG'da bir tane var. Neyse otomatikte hepsinde var. Kesinlikle 4 tane K98 var. 4 tane. 2 tane M4 var. Çok sezon hesabı olmadığı için. Bir tane AVM'si var. Bir tane Win 94'ü var. İki tane SKS'si var. İki tane VS'si var. Bir tane minisi var. Üç tane Uzi'si var. İki tane UMP'si var. Bir tane Victory var. Bir tane Bizon'u var. Pompalı iki tane var. S1989, S1897, S12K var. Makinede M200 var. DP'de var. Tabancada bir tane böyle var. Bir tane böyle var. Yakın dövüşte 4 tane tavası var. Bir tane de böyle oyak var. Diğerlerinde de yok. Arabada çok az deseni var. Bir tanecik buggy deseni var. Arabada beni üzdü bir tık. Hakikaten iyi deseni var. Gene 18. sezon şöyle iyi falan. Bu çok güzel zaten, bunu herkes biliyordu. Bu gayet iyi biraz. İşte sonra klasik aynı dası var. Dası çok yok gene. Bu var, bu var. Klasik alma falan var. Victor dansı çok var. <laughs> Bunların hepsi Victor dansı. Şuna baksana. <laughs> Bak böyle efektleri var. Şey var zaten, herkes var. Bununla çok karışacağım, bu konuda umurumda değil benim. Böyle 3 tane uçak resim var. Bayağı paraşüt var. Değerli paraşütten var. Sezon paraşütü var. İkinci sezon paraşütü var. Arka bir şeyin yok. Zıplama şeyinde bayağı var. Bak envantere gittiğimde bir tane oda kartı vardı. Bunların hepsi vardı. Bir tane oda kartı vardı. 5 tane motosikleti var. Bayağı başarılı, bayağı bu çıkaracakmış, çıkaramamış. Yeterince UC yetmemiş. Mesela kadar falan bana öyle söylendi. Araba başarılı var. Bunu anlamadım. Evo puan koyma kartı. Takım ölüm maçında puan koyması almak için kuşanılıyormuş. Şunu anlamadım işte. 10 tane şey var. Yine araba şey var. Baştan motosikleti var. Motoru var. Motosiklet diyorum. <laughs> Bir tane böyle tavuğu var. Gayet iyi hesap. Kısacası böyle bir hesaptı. Her şey gayet iyi. Yeni bir hesap. Artık bundan sonra bu hesapta oynayacağıma eminim. Evet, mükemmel bir hesap. 2 UC, UC yüklenmiş bayağı. Her şey çıkarmaya çalıştırmış ama her şeyin bir kat, yani bütün kutulardan başka başka ses yani bir tane kutuya odaklanmadığı için, fokuslanamadığı için bütün kutulardan başka şeyler klasik klasik çıkmış. Yani ne bileyim işte sen ayarcı parçasında sadece şey yüklenseydi mesela çıkaydı. Ama bu da işte UR pas açmış, şey yapmış. Ama bu hesabın kaç UC desek 360, 360, 600, 720 olsa 720 daha desek peki kaçıncı sorunlar var bir bakacağım. Buradan buyuz. Kaç tane olduğunu. Şu destansı da önemli bizim. Şunu her türlü şey yani. 360, 360, 720, 720, 720, 1440, 1440, 1700, 1800 UC falan yüklenmiş bu hesaba. Düşününce. 1900 diyelim, 100 tane zaten sandık var. Hadi 2000 diyelim çünkü o şeyler falan bunlar falan bayağı 200 UC falan her türlü gitmiştir. Yani 3000 bile olabilir yani, tam bilmiyorum hesabın ne kadar değerini. Hesap bayağı iyi paraya gider. Yani 500'e falan gider gayet iyi. Bir o kadar boş gelmeyelim. Azıcık şu sandıklardan açalım. Size bir tavsiyem var arkadaşlar. Her gün bunlardan giyip gizemli şortu takas yapıp giyip sizin ödül veriyor. Çok iyi oluyor bu sizin için. 10 tane şey veriyor. Onu alın, açın aga. Bayağı iyi şeyler çıkabiliyor bazen. Bak nasıl çıktı mesela. Kızıl bir sis bombası. Hemen kuşan.
Şuna bak ne güzel işte. Bunları açın açın. Kazanacağınızı kazanın. Böyle taktikleriniz var. Kadife ayaklara giyin. Bak. Kadife ayakla çok mantıklı. Lan nereye gidik? Lan ne oldu? Arkadaşlar şu an ne oldu? <laughs> Aga be. Neden böyle lan? Üzüldüm ama benim arkadaş vardı Atilla diye. O şey olmuş. Lan Discord'da nasıl giyiyorsun? Anasını. Ay anasını ne o ya? O işte PUBG Mobile sahibinin hesabın sahibi ne konuşmuş. İsmi Emircan'dı. Kuzenim mantıken. <laughs> Gayet iyi şey. Daha ne oldu bilmiyorum. Yanlışlıkla ayarlayı falan oldu. Giydim o giydi ne oldu? Arkadaşlar bir size bir şey diyeyim. İki parmak hassasiyet bilenleriniz varsa yazsana. Yazsanız. Yazabileyim mi? Çünkü iki parmak hassasiyet bulamadım. Çünkü bu hesap dört parmak hassasiyeti var ve dört parmakta hiç alışkın tuşları falan yerleştirdim. Tuşları kendime göre yaptım. Hassasiyet dıt dıt yani nane yedi. Hassasiyette hiç bilgim yok çünkü. 9 7 geçiyor. Gelin son kez hesaba ödüllerimizi toplayalım. Sonra ben videoyu kapatayım. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Uzun zamandır video çekmedik. Daha demin geçen gün bir tane video çekecektim. Video 20. dakikasında kapandı. Ben de sinirlendim, çekmedim. PUBG videosu çekeyim dedim. Şimdi işte arkadaş şuradan gitti. Ben neyse PUBG videosu çekeyim. Saat 7 olmuş. Ne kadar hızlı geçiyor be. Ya biz de ilk ben PUBG'ye girmeden şöyle Lady Ekman toplayak ya. Çok yavaş gidiyor artık. İnternet bak, internetin hızı full, full çok iyi bak. Maça giriyorum arenada 300 FPS oynuyorum. Ay 300 MS ile oynuyorum. Tamam mı? 5 FPS falan alıyorum yani bazen. 5 FPS ne oluyor nasıl diyeyim? Ve satmak isteyenler ID'imden bakabilir. Bu videoyu göstereyim bana yanında. ID'm isimle gösterdim. Yazın istek atın oynayalım. Ama Belit'inde. İsmim şu, ismim bu. Yoksa yani ben nasıl şey yapayım ya? Azıcık da oynayayım ya. Kadife ayaklara giyin arkadaşlar. Yine bak herkes size böyle yapıyor. Veriyor. Bak zoru göre çok iyi. 150 150 veriyor. Çok iyi para kazandırıyor size. Toplayın toplayın böyle. 15 tane. Ne böyle yapın. Pas pas paslı paslaşıyor. Çok mantıklı bir şey. Ve her gün bunu böyle paylaşın. Her gün.
Son 16 günü. 16 ödül. Bunları giyeyim. Bunlar pek almıyor. Bunlar benim bir şeyim yok yani. Alayım işte. Oo bak bunda varmış ama bayağı. Bunda bayağı varmış işte. Ya da ben neden görmedim? <laughs> Bunu nasıl almadım ben onu anlamadım. Nasıl almamışım? Yani 2 dakikada bir şey yapsak yani. Hani. <laughs> Bunda bak hadi. Bir şeyler açacak artık. Sizinle 2 dakika. Dönüş ödüllerini aldık bizim. 2 gün yansıdım bir şu şapka alamadım. 3 7 ödüllerini yapmıyorum ki. Alayım. Yapmam değil, yapamıyorum. Aslında günlük ödül. Bak şu üçüncü olması çok güzel. Onu da alacağız şimdi söyleyeyim. Kaç günlük lan? 30 günlük bak yakar. Yakayım ortalığı. <laughs> Yakayım. Yakayım. Bugün zaten okulda o dinliyor takılı. Arkadaşlar. Şurada gerek. Şunu zaten açmıştık. Yani şu şeyleri değerlendireyim ama. Elması alak. Bir şeyleri açak. Elmasla güzel şeyler olur. Elmas severiz yani. Elmasla bir şeyler. Onlar ikisi yani alamayız mı? Bunların bir tık imkanı yok.
Bring up voice chat.
Ne açılıyor? Bu var.
Bring up voice chat.
Ne şurada saçma bir şey mi ya? Çanta var. Şurası ama değer mi bilmem.
Bring up voice chat.
Oo, AK güzelmiş aslında. Ama AK o kadar güzel değil mi? Şu diyor. Sadece silah göster bakayım. Yok lan değmez. Bunlarda ne var? Set söyleyeyim mi? Ben çok kötü göstermiş ya. Niye ki? Bunları hepsini biliyorum lan, bunları ben başta hepsini gördüm. Bak bu güzel ama bak bundan olur. Bak bunu seveyim. Bu yüklensin 2 dakika. Bunu ben seveyim. Bak. Bunu açayım. Bak ki şu çıksın ya bu çıksın. Bak bu yakar ortalığı. Kaç günlük lan söylüyor? 7 gün. 7 gün. 3 gün. 3 gün. En az bir günlük var. Keşke satsa bir şey çıkacak ama. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Kaç günlük çıktı lan? 3 günlük çıktı. İyidir. Ne var? Açtığım bütün her şeyi açmaya çalışıyorum. Çünkü hani güzel oluyor. Bunlar bak kadar var. Bunu ben her türlü açayım. Bundan güzel şey lan.
Tövbe. Bir de şu ne herhalde? <laughs> Siz vaktinizi aldım gibi ama. Alacağım tabii. Ha, o kadar video çekiyorum. Asıl siz benim vaktimi alıyorsunuz. Lan bekle. O şey gitti mi lan? Nasıl? Nasıl? Kadife ayaktan şeye gitti mi? Bizim ne işimize yarayacak o zaman o şeyler? Aa. Ha, tamam şey yapıyormuş, iyi. İyi var. Arkadaşlar bir de 1200 şey bekleyip bunu alın. Çok havalı. Çok havalı duyuyor. Bakayım şunun aynı alalım ya. Şimdi arkadaşlar bundan da niye fazla fazla alamıyor ya? Öyle şu şey var ya, alamıyorum direkt ben hepsini istediğim kadar. O da beni çok gıcık ediyor. Yani tek tek gelmesi benim hiç hoşuma gitmiyor. Çok zor oluyor. Birkaç tane olarak arkadaşlar direkt sandık açacak. Zaten 17 dakikalık video oldu. Bunun yüklemesi var, şeyi var, buyu var, şuyu var. Oldu 40 dakika. Bu ne yatış. Anca size. Ama siz bize hiç çalışmıyorsunuz. Ne like ediyorsunuz, ne abone oluyorsunuz. Sizin böyle işin ağzına yeter. Bir dakika ben geçti açayım da. Bunların da geçti açacağım. Hiç şey çıkmadı ya. Şimdi bunu açacağım. Bak size bir taktik öğreteyim. Niye düştü almasın? Niye düştü almasın ya? Niye düştü almasın? Allama ayna. Hadi lan bir şey çıksın adam gibi lütfen. Videonun içinde böyle güzel bir defans falan çıksa. Güzel bir şeyler çıksa. Bu sonuncu artık ama. <laughs> Daha yok ya.
Ya cidden çalının içinde mi duruyorsun ya?
Hayır. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Popülerlik diye kime atayım lan? Söyleyeyim ya. <laughs> Bunlar ne yapılıyor bilmiyorum. Karakter parçası ne? Bu ne? Bakayım bakayım bakayım. Ağaç nasıl açılıyor? Bu ne lan? Hızlı seviye mi atla? Nasıl olacak o? 12 UC'de hiçbir alakam yok. Bakayım sendeki. Sendeki. Bugün ne yapmam lazım? Bunu ben nereye tamamlayayım? Onları nasıl tamamlayacağım ama? Bunu benim bilmem lazım.
Ha, şunlardan alacağız. E bunlar nasıl kazanılıyor? Daha yok mu başka aldığımız? Bir tek sayı mı var cidden? <laughs> Bir tek sayı var. Sayı da güzel kız. Ya sayı da bir gelmedi. Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Hadi görüşürüz. Yani görüşürüz. 20 dakikalık video oldu. Diğerini daha kısa yapmaya çalışacağım. Çünkü yeter artık. Ama bu ne? <laughs> Bir dakika daha kısa yapacağım. Çok uzun oluyor. Böyle lanet olsun. Ondan dolayı hadi bay bay. Abone olun. Valla. Ya abone olun da ya hadi bak. Abone ol bak, hiç şunu yok şuradan böyle hiç şey umurumda değil. Bir tek abone olun. Bir tek. Bir saattir sizi uyuyorum. Kafamı da çıkartayım. Bir saattir sizi uyuyorum. İyi günler geçin inşallah. Amin. Kendinize iyi bakın. Allah rızası için abone olun. Hadi. Bay bay. Ben de şimdi yatacağım zaten. Görüşürüz aşkolar. Kendine böyle karanlıkta çok gözükmez ama çekebildiğim kadar artık.
Hadi hocam.
Çekemiyorum büyük ihtimal. Bak bu böyle yatıyorum. Dum. Şimdi kalktım. Hadi bay bay. Hadi. Like atın ha. Like atmayın, abone olun bak. Hiçbir şey umurumda değil. Bir tek abone olun, bir tek. Yorum falan like like yok. Hadi bay bay. Kapatıyorum yani ya. Ufak bir kere bye.